Burası George Piggy'nin en son görüldüğü yer. Bu ses de neydi lan? Evet, FPS ayarları iyi. Ve videoya başlayabiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox Piggy'de hikaye modu, yani hikaye yapacağız. Yani bu hikaye ne alaka diyeceksiniz. Bütün Piggy oyunların, yani Piggy'deki kitap 1'in bütün chapter'larını oynayacağız ama bölüm bölüm. İlk bölüm birinci bölümü oynayacağız sadece. Yani kısa bir video olacak kesin. Ama merak etmeyin. O kadar kısa olacağını sanmayın. Belki Piggy'yi öldürürsem şey olabilir. Yani uzayabilir video. Piggy'ye ölme hakkım var sonuçta. Hop. Piggy'ler eğilemez. Ay yanlış. Oo, çok kötü, çok kötü. Arkadaşlar. Ya, tamam. Eski dedektiflik anılarımı hatırlıyorum şu an. Önce bir anahtarları tam toplayacağız. Eski dedektif anılarım. Bu evde George Piggy görülmüştü ve buraya gelirken bir kişi, bir gözü kırmızı bir gözü mavi biriyle karşılaşmak sürprizdi gerçekten. İnşallah bu bir virüs değildir. Görüşürüz. Neden konuşmuyor bu arada arkadaşlar? Normalde insanlar konuşur ama bu konuşmuyor. Sanırım sakin birisi. Yani çok konuşmayı çok sevmeyen birisi olabilir arkadaşlar. Çünkü konuşur normal insan ama bu konuşmuyor. Şöyle oyalanmışlar. Müzik modu opened.
Pong diye bir ses çıktı lan. O neydi? Evet. Sanırım pong sesi bundan geldi. Şuradaki turuncu anahtarı alalım mı? Ne işe yarayacak gibi bir hissiyat var. Aşağıda bir turuncu kapı görmüştüm. Belki oraya işe yarayabilir arkadaşlar. Sanırım çark gerekiyor ya orası içinde. Turuncu alan. Aa, sanırım kırmızı çarkı bulduk. Bu saunada bir şey var mıymış? Sadece mermi varmış. Güzel arkadaşlar. O hazır gitmişken biz de buradan şimdi o köprüden geçelim arkadaşlar. 15 FPS'miş ya. Of. Kaliteyi biraz düşürünce bile 15 FPS almak kötü. Artık kasarak izlersiniz. Zaten evden kaçıyoruz. Normal. Kasarak izlemek de bence mantıklı ama kötü ya. Tüh. Keşke kasmasaydı videomuz. Ona bir gün çözüm bulurum. İnternetim mi kötü? Yok, OBS sorunları var maalesef. Kesin ondan. Hammer'ı bulduk arkadaşlar. Heh, buna kanacağımı mı sandım Piggy? Aşağıya atladı, olamaz. He, o diye bir ses çıkarttı. Konuşmuyor. Neden konuşmuyor arkadaşlar ya bu? Şimdi 26'ymış. Püh. Görünmez olalım be arkadaşlar. Bu arada yanımda özel güç de getirdim. Silah milah yok bizde. Direkt özel güç. Beyaz anahtar. Ana, orada bir tane kapı vardı. Belki orayı açar. Ha, beni yakalayacak arkadaşlar o. Ben bunu iyi bildim. Çok kaçtık sizi senin gibilerinden.
Güzel. Onu yavaşlattım biraz orada. Kalsın o çünkü. Ah, buradan çıkmam gerekiyor acilen. Hayır. Ah! Neydi o? Sanki beni öldürecekti arkadaşlar. O zaman biz burada videoyu bitirelim. İyi miymiş bakalım. 6 dakika sürmüş. O zaman ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve ajanın Chapter 2'deki macerası ne olacak? Onu yakında göreceğiz. Hemen şuradan kaydı durduracağım. Üşeniyorum çünkü. Kendim durdurmakla.